Dostlarımız, kıymetli Artvinli, Yusufelili kardeşlerim, sizleri Artvin'imizin tüm ilçelerindeki, tüm köylerindeki her bir kardeşimizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bugün bizim için çok mutlu bir gün. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye Yüzyılı vizyonumuzun en özel yatırımlarının, Türkiye'nin en büyük barajı olan Yusufeli Barajımızın, yeni Yusufeli'mizin, şehrimizin ve milyarlarca liralık dev eserlerin açılışları için hep birlikte bir aradayız, heyecanlıyız, coşkuluyuz. Hepiniz Artvin'imize, Yusufeli'mize hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli kardeşlerim, bugün yemyeşil dağların, dik yamaçların eteğinde kurulmuş yiğit, mert insanların yurdu Artvin'imizdeyiz. Ve kimse inanmamıştı. Demişti ki yeni Yusufeli'ni inşa edeceğiz demiştik. Bu aziz, bu Serhat şehrimiz için gece gündüz demeden çalıştık. Ve hem merkezde hem de ilçelerinde yeni Yusufeli'ni aziz milletimizle birlikte inşa ettik, ihya ettik. Ve hiçbir zamanda elimizi Yusufeli'nden çekmeyeceğiz. Çünkü Artvin'imiz, Yusufeli'miz her zaman liderimiz, Cumhurbaşkanımız, Başkomutanımızın arkasında dimdik durdu. Allah'ın izniyle inşallah iki bin yirmi üç yılında da Artvin'imiz, Yusufeli'miz, Cumhur İttifakımıza, Sayın Cumhurbaşkanımıza en yüksek desteği verecektir. Ben yeni konutlarımızın, iş yerlerimizin, sanayi sitemizin hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum'a çok teşekkür ediyoruz. Vakit tamam, Artvin hazır mıyız? Şöyle tüm bayrakları görebilir miyiz lütfen? Bütün bayraklar.